Ve yarı yıl tatili başladı sevgili çocuklar. Dün karneleri aldınız. Dinlenmek ve tatil yapmak hepinizin hakkı. Ama şimdi karnesinde kırık notlar olan öğrenciler var. Ailelerinin de çok baskı yapmaması gerekiyor onlara. Yani bugün ve dün bazı evlerde belki karne gerginliği yaşanıyor olabilir. Kuvvetle muhtemel. O yüzden şimdi karne psikolojisini iyi yönetmek gerekiyor sevgili ebeveynler. O yüzden karnesini alan öğrencilerle nasıl iletişime geçmeli anne baba, onu konuşacağız. Sevgili psikoloğumuz Buse Başakgil gelecek stüdyo konuğumuz. Alkışlarla buyurun efendim. Harikasınız.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Buse Hanımcığım. Lütfen şöyle geçin.
Tabii.
Nasılsınız, iyi misiniz? Mutlu hafta sonları.
Teşekkür ederim, çok sağ olun size de. Siz nasılsınız?
Arkada nasıl bakın, herkes elinde hep takdir belgeleri var.
Evet, yüzler yüzler gülüyor.
Onları da anne babalar hep paylaştı sosyal medyada.
<laughs> Tabii, tabii, tabii.
Aslında dolandırıcıların da fırsat kolladığı bir durum bu. Orada TC kimlikler falan yazılıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
O da ayrı bir haber konusu gerçi. Biz sizi niye buraya davet ettik efendim?
Doğru.
Şimdi karne çocuğun değerini belirleyen bir ölçüt değil diyorsunuz, değil mi?
Evet.
Ya biraz açabilir miyiz onu?
Evet, bu konuyu aslında bas bas bağırıyoruz biz ruh sağlığı uzmanları olarak. Çünkü ebeveynlerin yanlış tutumları çocukta bu algıyı çok belirgin kökleşmiş bir inanç olarak ortaya koyabiliyor. Yani sadece aslında karneyi gördüğümüzde gösterdiğimiz tepki değil, dönem içerisinde çocuğun sınav notları, ödev notları konusunda da baskıcı bir tutum sergilediğimizde çocuk aslında şunu algılıyor. Ben iyi bir not alırsam ailem beni seviyor ve kabulleniyor. Düşük notlar benim değerimi de düşürüyor ailemin gözünde. Bu yüzden aslında hep diyoruz ki notlarda, karnede gördüğümüz sayılar çocuğun değerini, kişiliğini belirlemiyor.
Kesinlikle. Örneğin karne eline geldiğinde annenin babanın kırık not varsa dün gördüler.
Evet.
Dün ve bugün ve bu tatil süresince çocuklara nasıl yaklaşmak gerekiyor hocam?
Şöyle aslında karneyi ilk gördüğümüzde odaklanmamız gereken ilk şey o kırık not olmamalı. İlk önce olumlu yerlere vurgu yapmak lazım ki çocuğun özgüvenini ve ders çalışma motivasyonunu pekiştirelim. Diğer taraftan tabii ki kırık notlara, zayıf notlara vurgu yapacağız ama buna rehberlik ederek yapmamız gerekiyor. İlk önce olumlu taraflara vurgulayalım, tebrik edelim. Ne kadar dönem içerisinde çaba sarf ettiğini gördüğümüzü, bizim bunun farkında olduğumuzu ve bu sebepten dolayı bu konularda başarılı olduğunu fark ettiğimizi vurgulayalım. Sonrasında ise bak bu derslerde de sanırım bazı güçlükler çekmişsin. Burada güçlük kelimesi çok önemli. Yani zayıf, kötü, problemli demek çocuktaki o özgüveni daha da azaltan bir şey. Çünkü kafasında çocuğun büyütmüş oluyoruz problemleri.
Bilinçaltını işletiyorsunuz.
Evet, evet. O yüzden güçlük kelimesi bir anahtar kelime.
Aynen öyle.
Burada biraz güçlük çekmişsin sanırım. Bu konu için neye ihtiyacın var? Sana nasıl yardımcı olabilirim? Daha iyi bir ders çalışma ortamına mı ihtiyacın var? Ya da ek ders almaya mı ihtiyacın var? Daha sessiz bir ortamda mı çalışmaya ihtiyacın var? Yani çocuğa aslında rehberlik ederek bu konular üzerine, zayıf notlar üzerine durmalıyız.
Kesinlikle.
Onu örseleyerek, baskı yaparak değil, gerçekten aslında rehberlik ederek ve bir noktada da rol model olarak.
Kesinlikle. Zaten o karnede biraz annenin babanın notları yazıyor.
Evet, evet, evet.
Onu da bilmemiz gerekiyor, değil mi? Kendimden çok kısa örnek vereceğim.
Tabii.
Ortaokulda bizim dönemimizde 16-17 ders vardı. Benim bir ara tatil döneminde 13'ü zayıf gelmişti. Bir gelmişti.
<laughs>
Çünkü çok gitmiyordum okula.
Evet, evet.
Maçlara kaçıyorduk. Futbol oynuyorduk. Babam karneyi gördüğünde işten gelmişti. Bir de benim babam böyle biraz mükemmelliyetçiydi, kontrolcüydü. Makine mühendisi, iki üniversite bitirmiş. Ya benim oğlum nasıl böyle olabilir diye karneyi yırtmıştı.
Hı hı.
Hiç unutmuyorum.
Hı hı.
O hala gözümün önündedir. Gerçi ben o durumdan, andan özgürleştim. Şu an babamla, annemle hepsiyle aram çok iyi ama o anki travmayı düşünebiliyor musunuz? Karne önünde yırtılıyor.
Evet, evet.
Mesela anne babalar en çok hangi hataları yapıyor? Mesela belli sıfatlar da takıyorlar. Tembel, başarısız.
Evet, evet.
Kıyaslayanlar da çok herhalde başka birileriyle, öğrencilerle.
Evet. Çok güzel noktalara değindiniz Erman Bey. Şöyle sizin üzerinizden gideyim. O karnenin yırtılması sizde daha fazla ders çalışmaya yol açtı mı, açmadı mı?
Kesinlikle açmadı.
Değil mi? Devam etti. Durumu sürdürdü aslında. Bu tarz davranışlar çocukta şu algıyı yaratıyor. Ben zaten hiç başaramayacağım. Yani ailem tarafından bu şekilde yaftalanıyorum. O zaman ben artık daha zaten bir şey yapamam. Yani yapacağıma inanan biri yok çünkü arkamda. O yüzden de o başarısız davranışları, başarısız olmaya sebep olan davranışları sürdürür çocuk.
Kesinlikle.
En sık yapılan hatalardan bahsedeyim birazcık. İlki tabii ki kıyaslamak. Çocuğun kardeşiyle bile, komşunun çocuğuyla, sınıftaki arkadaşlarıyla, diğer öğrencilerle, genel olarak çevresiyle kıyaslamak, onun özgüvenini çok çok aşağıya çeken, kaygılandıran, yine o değer algısını bozan bir noktada. O yüzden en sık karşılaştığımız, toplumumuzda da en sık karşılaştığımız problem şu. İkincisi şunu söyleyebilirim. Zayıf karne notu gördüğümüzde o kızma, öfke haliyle beraber uzun bir süre çocuklar sevgiden, ilgiden, şefkatten mahrum bırakılabiliyor. Bu bir cezaymışçasına. Bu da çocuğun değer algısını çok çok bozan bir şey.
Üçüncüsü şunu söyleyebilirim. Yine bu zayıf notlar geldi diye çocuğun ilgi alanlarından onu mahrum bırakmak, kısıtlama yapmak. Voleybola gidiyordur çocuk, basketbola gidiyordur, resim kursuna gidiyordur. Sırf zayıf not aldı diye buralardan mahrum bırakmak da aslında o notların iyileşmesinde yardımcı olmayacak.
Tamamen beni anlatıyorsunuz. Ben bir spor kulübünde, futbol kulübünde altyapıda oynuyordum zaten. Dersleri o yüzden başarısızdı. Beni futboldan almışlardı.
Evet.
Belki de geleceğimle oynadılar. Ünlü bir futbolcu olabilirdim.
Mesela. <laughs> Mesela.
Aynen öyle olabilir. Çünkü o dönem futboldan alınmayan arkadaşlarım Emre Belözoğlu, Arda Turan. <laughs> Tabii latife yapıyorum efendim. Şimdi genelde başarısız karneler üzerinden gittik.
Evet.
Başarılı karnelere bakalım. Hepsi 5 takdir.
Evet tabii.
Çocuğu hediyeye boğuyor bazı aileler. O da yanlış değil mi hocam?
Evet. Şöyle aslında yanlış olan kısmı çok pahalı, maddi değeri manevi değerinden daha yüksek olan hediyeler. Burada aslında çocuk için en önemli birincil hediye şudur: sözlü takdir.
Ne güzel.
Evet, sözlü takdir çocuğun birincil hediyesidir. Bu motivasyonu artıracak, ders çalışma sistemini sürdürebilecek. Yani ben doğruyu yapıyorum ve bu şekilde devam edersem, takdir aldığım için bu şekilde devam edersem sanırım gerçek başarıya ulaşabileceğim. Ailem tarafından da kabullenilebileceğim şeklinde bu algıyı yaratır sözlü hediye. Ha şöyle, tabii ki ufak tefek hediyelerle ödüllendirmeyecek miyiz? Başarının bir ödülü olmamalı mı? Tabii ki olmalı. Ama şunlar olmamalı. İşte pahalı bilgisayarlar, cep telefonları ya da evcil hayvan alımı. Bunları önermiyoruz açıkçası.
Zaten en güzel hediye az önce söylediğiniz sözle takdir etmek.
Evet.
Şu ekonomik şartlarda da en uygunu bence.
Evet. Evet. Bir de şöyle bir şey, bu ödül seviyesini çok yüksek tuttuğumuzda çocuğun amacı başarıya odaklanmak ya da kendini geliştirmek değil de sadece ödüle ulaşmak oluyor.
Evet.
Yani ben iyi not aldığımda istediğimi yaptırabiliyorum. Mecburen çalışayım o zaman.
Yine aynı şeye geliyoruz. Onun bilinçaltına hani hedefi doğrultusunda ne olmak istediği değil de ödül için çalışması ön plana çıkıyor.
Evet.
Şimdi ufaktan toparlıyoruz Buse Hocam.
Evet. Tabii.
2 haftalık bir tatilden bahsediyoruz.
Evet.
Nasıl değerlendirsin öğrenciler, anneler, babalar? Biraz o yüzeysel geçelim.
Evet, şöyle çocuklar okul döneminde yapamadığı birçok şey yapmak isteyeceklerdir bu tatil sürecinde. Tabii ki yapsınlar ama her zaman şunu söylüyoruz, sınırlar çerçevesinde.
Evet.
Tabii ki kültürel gezileri, ev içinde aile toplantılarını, ailece oynanılan kutu oyunlarını, Ebeveyn çocuk ilişkisini güçlendirecek etkinlikler de öneriyoruz ama çocuğun arkadaşlarıyla sosyalleşmesi de bu noktada önemli. Bunların yanı sıra tatille beraber ders çalışma programları biraz esneyebilir ama bizim önerimiz şu ki ortadan hiç kalkmaması. Yani çünkü sonuçta bu tatil sonunda çocuk tekrar okul hayatına geri dönecek ve adaptasyon konusunda çok da zorluk çekmemesi için mutlaka yapılandırılmış, normale göre biraz daha esnek ders çalışma programlarının olmasını öneriyoruz.